Bir gezegenimiz yoktu. Zamanı dört buçuk milyar yıl öncesine geri alıyoruz. Dünya biçimsiz bir ateş topuydu. Akışkan haldeki sular için fazlasıyla sıcak. Kısa sürede ince bir kabuk oluşuyor. Bu kabuk volkanlarla kaplıdır. Bunlar sürekli yeni lavların püskürdüğü ventillerdir. Ve gaz açığa çıkıyor. Her şeyden önemlisi de su buharı. Böylelikle her şeyden evvel zehirli ve oksijen içermeyen ilk atmosfer oluşuyor. Atmosfer yavaşça soğuyor. Şimdi ise su buharı kül öbeğinin üzerinde yoğunlaşabilir. Sonunda yağmur yağmaya başlıyor. Su birikintileri ve gölcükler oluşmaya başlıyor. Ve devamlı olarak alt katmandan çoğalarak gelen su yüzeye çıkmayı başarıyor. Su dolaşımını başlatan bu süreç milyonlarca yıl devam ediyor. Su atmosfere sürekli ısı çekiyor ve biriktiriyor. Isı seviyesi çok şiddetli bir şekilde alçalıp yükseliyor. Böylelikle su içinde hayatın gelişebileceği bir iklim oluşturuyor. Bütün yer yüzeyini sürekli olarak daha çok gölet, nehir ve deniz kaplıyor. Suyun gücü çok büyüktür. Dağları düzleştiriyor ve ilk okyanuslara kum ve taşları taşıyor. Buna ek olarak su değişik maddeleri de çözebilir. Bir milyar yıl sonrasında denizler birbirinden değişik elementler ve moleküllerle dolu. Küçük yağ kabarcıkları oluşuyor ve bunlar hayatın yapı taşlarını meydana getiriyor. Nükleik asitler. Bunlardan bakteriler gelişiyor ve bu bakteriler de atmosfere atık ürün olarak oksijen bırakıyorlar. Gökyüzü mavi oldu. Bitkiler, hayvanlar ve sonunda da insanoğlu dünyaya geliyor.